elli ikinci Gece Şehrazat derin bir merak içinde ağzına bakarak anlatmasını bekleyen Şehriyar'a tekrar şöylece anlatmaya başladı. Tüccarın bıraktığı miras arasında Bağdat'a götürülmek üzere hazırlanmış birkaç kumaş dengi vardı. En kıymetli kumaşlardan seçilmiş olan bu mallar ancak o devirde kalabalık ve zenginliğiyle meşhur olan Abbasiye hükümetinin başkenti Bağdat'ta iyi bir fiyatla satılabilecekti. Ganim bu kumaşları alıp büyük bir kervanla Bağdat'a yollandı. İyi bir yolculuktan sonra oraya vardı. Temiz hanlardan birinde büyük bir oda kiraladı. Güzelce döşeyip mallarını odanın bir tarafına yığdı. Şehrin piyasasını, tüccarlarını öğrendikten sonra getirdiği seçme kumaşları yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başladı. Kumaşlar çok rağbet gördü. İyi fiyatla satıldı. Aradan tam bir sene geçmişti. Bu zaman içinde elindeki malların büyük bir kısmını satan Ganim bir gün adeti gibi erkence çarşıya gitmişti. Bütün dükkanların kapalı olduğunu görünce şaşa kaldı. Oradan geçenlerden bunun sebebini sordu. Yaşlı bir tüccar ölmüş. Meslektaşları onun cenazesine gitmişler. Siz de giderseniz sevap kazanmış olursunuz dediler. Bunun üzerine Ganim cenazenin yerini sordu, gösterdiler. O da hemen kalkıp gitti. Abdest alıp cemaatle beraber cenaze namazını kıldı. Sonra orada toplanan birçok tüccarla birlikte cenazenin arkasından mezarlığa kadar gitti. Ölü gömülüp hafızlar oranın adeti üzerine hatim indirmeye başladılar. Vakit geç olduğundan birçoğu evine döndüğü halde Ganim sıkılarak bekledi. Hatim bittikten sonra tek başına şehre dönmeye karar verdi. Mezarlıkta sabahlamak adetinde olan ölünün yakınlarından ayrılıp yola çıktı. Şehir kapısına gelince kapıyı kapalı buldu. Çünkü gece yarısı olmuştu. Kurtların ulumasından başka bir ses duyulmayan bu ıssız yerde kalan genç tüccar ne yapacağını, nereye gideceğini şaşırdı. Daha erken odasına dönmediğine yahut ölünün akrabasıyla beraber kalmadığına pişman oldu. Sabaha kadar barınacak bir yer aramaya başladı. Nihayet dört tarafı sağlam duvarlarla çevrilmiş olan ve içinde bir hurma ağacı bulunan üstü açık bir türbeye girdi. Bir taşı yastık yapıp uyumak istedi. Ama korku ve kuruntudan gözüne uyku girmedi. Bir aralık bir ses duydu. Birdenbire ayağa kalktı. Türbenin kapısını aralayıp baktı. Uzaktan bulunduğu yere bir ışığın yaklaşmakta olduğunu görünce irkildi. Olduğu yerde sindi. Nihayet orada durmanın tehlikeli olduğunu düşünerek hurma ağacına tırmandı. Ağacın tepesine çıkıp oturdu. Biraz sonra türbeye üç kişinin yaklaştığını fark etti. Bunlar üç harem ağasıydı. Birisinin elinde bir fener vardı, öbür ikisi de kocaman bir sandık taşıyordu. Türbenin önüne varınca sandığı taşıyanlardan biri ötekine seslendi. Bana bak Savap, ne var kafur? Yatsı zamanı biz buradan ayrılırken türbe kapısını açık bırakmıştık. Şimdi kapıyı kapalı görüyorum, buna ne dersin?
Adı Bahit olan ve elinde fenerle bir kazma tutan üçüncü harem ağası cevap verdi. Düşündüğün şeye bak. Kale dışında bahçeleri olan bazı kimselerin bazen fazla yorulup yürüyemeyecek hale gelince buraya gelip yattıklarını bilmiyor musun? Muhakkak içeride birisi vardır. Yahut bizi görünce hurma ağacının tepesine çıkmıştır. Bu sözleri dinleyen Ganim fena halde sinirlenmişti. Kendi kendine bu uğursuz zencinin aklına nereden geldi bu dedi ve onları dikkatle gözetlemeye başladı. Sandığı taşıyan harem ağaları bir türlü türbeye girmeye cesaret edemeyen arkadaşlarına söylenip duruyorlardı. Yahu ellerimizde derman kalmadı. Hadi içeriye gir de bak, yoksa sandığı yere atacağız. Elinde fener tutan zenci, acele etmeyin. Ben içeride hırsızların bulunmasından korkuyorum. Hem siz sandığı yere atarsanız kırılır, bütün emeğimiz boşa gider diye cevap verdi. Fakat yorulan arkadaşları sözünü dinlemediler. Sandığı usulcacık yere koydular. Onun üzerine çıkıp türbenin duvarından atladılar. İçeriden kapının sürgüsünü açıp haydi Bahit fenerini al da içeriye gel dediler. Biz olmasak bir şey becereceğin yok amma tabansızsın ha, korkulacak ne var? Bunun üzerine üçüncü harem ağası onlara ışık tutup sandığı içeriye almalarına yardım etti. Savap ile Kafur ağır sandığı türbenin içerisine alınca Bahit onlara şu teklifte bulundu. Bugün çok yorulduk. Sabaha daha birkaç saat var. Sandığı gömmek için vaktimiz çok. Hem biraz dinlenmek hem de vakit geçirmek için hepimiz birbirimize erkekliğimizi nasıl kaybedip harem ağası olduğumuzu anlatalım. Sabah oluyordu. Şehrazat burada sustu.